Evet, şimdi sıra Yağız Yaşbek'te. Yağız Yaşbek neler yapıyor bize anlatacak. Paylaşır mısın Yağız?
Sınırsız su kaynağı yapıyorum.
Ne işe yarayacak bu su kanalı?
Abim. Su kaynağı değil, sınırsız su kaynağı. Bir sürü su gelecek, sonsuza tek su gelecek.
Hmm.
Abim. Sınırsız.
Abim, şunu kendi kıvamına getirir misin?
Bir dakika arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Bu çubuk da karıştı.
Oy.
Bu çubuk da karıştı, tamam mı?
Ama elim kirli.
Boş ver. Azıcık uğraştı.
Evet, nerede kalmıştık Yağız Yaşbek?
Sınırsız kaynağı.
Su kanalımız bu mudur?
Evet.
Su kanalı o.
Hmm.
Dikkatli olun çünkü.
Ne olacak? Neden yapıyorsun bu sınırsız su kanalını?
Su taşımak zorundayım oradan. Oradan da sınırsız su kaynağı var ama ben buradan yapmak istedim.
Ne işe yarayacak yani sınırsız su kanalı?
Buradan sonsuza tek su gelecek.
Ne işe yarayacak yani sonsuza kadar gelirse ne olacak?
Bir şey olmayacak.
Olur mu bir şey olmayacak? Su neye gereklidir?
Bu çeşmeden akmayacak.
Su çok mu önemlidir?
Önemlidir ama çeşmeden akmayacak. Burada önemli değil.
Kanal gibi mi akacak? Kanal gibi mi yapacaksın?
Evet.
Tamam. Niçin gereklidir su? Çok mu önemli?
Kirli su kaynağı pek önemli değildi ama elleri yıkamak için önemlidir. O yüzden yapacağım. Şimdi bir dakika beni
Su çok önemlidir, değil mi? Su olmazsa hayat olmaz. Su yaşamdır, değil mi?
Abla bir şey diyebilir miyim?
Söyle.
Arkadaşlara? Arkadaşlar merhaba. Sizlerle hamurumuz çok güzel.
Ablası
Kıvamına gelmek üzere.
Ablası.
Abim bana bu çubuğu verdi. O yüzden ben karıştırıyorum kıvamına geçmek için.
Evet.
Eline uğraşmama gerek yok yani.
Elvin, bir şey soracağım. Su neden çok önemlidir?
Çünkü insanlar susuz ölür.
Sadece insanlar mı?
Canlılar da ölebilir.
Hangi canlılar?
Bütün dünyadaki canlılar.
Evet, kesinlikle. Kelebekler uçamaz. Arılar bal yapamaz.
Evet.
Bitkiler büyüyemez.
Evet.
Ağaçlar meyve veremez, değil mi? Her şey için su çok önemlidir, değil mi?
Evet ablacığım.
Suyu güzel kullanacağız, değil mi? Lüzumsuz su kullanmayacağız, değil mi?
Abla ben zaten dişlerimi fırçalarken, elimi köpürtürken kapatıyorum.
Aferin sana.
Sonra elimi köpürttükten sonra açıyorum.
Süpersin.
Durularken açıyorum.
Bütün çocuklara bunu öneriyoruz, değil mi? Aferin. Sen?
Çünkü bazı çocuklar yapmıyor.
Evet. Sana çok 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 milyon bin kere like atıyorum.
Ben çünkü 5 yaşındayım.
Evet.
Bu da benim çamurlu ellerim görüntülerim.
Sana milyon bin kere çamur like atıyorum.
Çamur mu atıyorum?
Like atıyorum, like.
Çamur, çamur.
<laughs> Tamam.
Dislike atıyorum.
Yağız'ın su kanalına da like'lar atıyorum.
Bana
Su kanalına
at, like at, yeni kanalımı açtığımda buna dislike at.
Tamam. Sana like atıyorum. Takipçileri Yağız'a like atsın. Tamam.
Bunu da atacağım ama anneme canım.
Tamam. Hadi bir dahaki videomuzda görüşmek üzere arkadaşlar.
Ben arkadaşlar bir şey diyeceğim.
Söyle arkadaşlara bir şey.
Ben bunu çok uğraştım. Elimle yapmama gerek yok yani. Ben bunu sopayla yapıyorum.
Onu iyice kıvamına
Bir saniye, bir saniye.
Getir. Ben böyle iyice kıvamına getiriyorum ama pantolonum şey oldu.
Hayır hayır, onu şey yapma bak, hayır. Bir dakika.